Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda e, kirazlı çantamızla devam edeceğiz çanta serimize. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir kirazı var. Bu şekilde hoş bir püskülümüz var. E, kağıtip kullandım bu çantamda. Ben üç numara tığ ile ördüm. E, sapı da el örgüsü gördüğünüz gibi. E, iki aşamadan oluşuyor. Burada iki tane aynı motifimiz var. Yan tarafı bağımsız örüyoruz ve birlikte birleştiriyoruz iki parçayla. Bu şekilde aparatımızı takacağımız bir açma kapama yerimiz var ve içinde keçe dolgu kullandım ve astarladım. Bütün bunların yapım aşamalarını sizlerle videomda paylaşıyorum. Ee, yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Çok tatlı bir çanta, çok da beğenilen bir çanta. Hepinize tavsiye ediyorum. Ee, arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve bana destek amaçlı abone olabilirsiniz kanalıma. Videolarımı beğenebilirsiniz. Ee, teşekkür ediyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Halde çantamızın yapımına başlayalım arkadaşlar. Ee, kağıtip kullanacağım. Ee, bu incelikte bir kağıtip. Ee, bu şekilde satılan bir ip tercih ettim. Ee, kendim sarmadım. Hazır sarılmış bir ip. üç numara tığım var. Farklı kalınlıktaki bir ip için farklı tığlar kullanabilirsiniz. Mesela daha kalın bir ip için dört numara tığ tercih ederseniz daha iyi olacaktır. Önce şu şekilde halkamızı yapıp içine üç tane zincir çekiyoruz. iki ve üç. Halkanın içine on altı tane ikili trabzanla dolduracağız. Zincir hariç on altı tane ikili trabzan doluyoruz. Şu şekilde iki kere de çıkıyoruz. Bu şekilde dolayıp iki kere de çıktığımızda ikili trabzanlarımızı yapmış oluyoruz. Bu şekilde on altı tane ikili trabzanla halkamızı dolduralım. Evet arkadaşlar, ilk sıramızı on altı tane ikili trabzanla halkamızı doldurarak tamamladık. Şimdi bağlantı noktamız için burada üç tane zincirimiz vardı. Onun trabzanla olan birleşimindeki tepe noktasına, aslında ilk trabzanın tepe noktasına şu şekilde yürütme yaparak bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. üç tane de zincir çekiyoruz hemen. Her sıra sonunda diğer sıraya geçerken bağlantımızı yaptığımızda hemen üzerine üç zincir çekeceğiz. Şu arkadaki ipimizi de kaybetmek adına arada yürütebiliriz. Şimdi e, Bütün sıralara çift batacağız. Burada zincirin dibine bir tane tek trabzan yapıyoruz. Hemen zincirin dip noktasına şu şekilde ikili trabzanımızı yaptık. Arada bu ipi de yürütmeyi unutmuyoruz. Sonra bütün gördüğünüz alttaki trabzanların hemen tepe noktasındaki boşluklara ikişer tane e, ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar geliyoruz. Bir, iki, bu şekilde ikişer ikişer sıra sonuna kadar gelip bağlantımızı kurup bir üst sıraya geçeceğiz. İkinci sıramızın da sonuna geldik. Ee, şimdi çiftimizi yaptık. Bağlantımızı yine buradaki ilk trabzanın tepe noktasından şu şekilde geçişimizi yaparak yine üç zincirimizle tamamladık. Üçüncü sıramızda artık elimizde şu şekilde e, esneme payı var e, motifimizin. Böyle esnetip bir el ütüsü yapabiliriz. Şimdi üçüncü sıramızda e, bir tek iki çift şeklinde ilerleyeceğiz. Önce zincirimizin hemen altındaki boşluğumuza bir trabzan yapıyoruz. Sonra diğer hemen yanındaki trabzanın tepe noktasına iki çift yapacağız. Birinci çiftimizi buraya bir, iki, bir çiftimizi yaptık. Hemen yanına bir çift daha yapıyoruz. Bir, aynı noktaya bir kere daha batarak iki çiftimizi yaptık. Ne yaptık? Zincirimizin hemen e, dibindeki boşluğumuza bir tane trabzanımızı yaptık. Yanına bir çift, yanına bir çift daha yaptık. Şimdi tek yapacağız. Arkadaşlar bu şekilde iki çift bir tek, iki çift bir tek şeklinde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Evet, bu sıramızın da sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi iki çift bir tek şeklinde ilerlemiştik. Yine şu şekilde bakın şuraya zincirle hemen trabzanın yanındaki trabzanın tepe boşluğu oluyor aslında burası. Bağlantımızı yine yapıyoruz. üç tane zincirimizi çekiyoruz.
Şimdi şuradaki öbeklerimizi yapacağız. on dört tane bu şekilde e, trabzan öbekleri yapacağız. üç zincirimizi çektik. Hemen doluyoruz ve zincirin dibine bir tane şu şekilde ikili trabzan yapacağız ama sadece bir tanesini çıkarıyoruz. Yani şunu çıkarmıyoruz. Sonra bir tane daha doluyoruz. Hemen yanındaki trabzanın başına bir daha batıyoruz. Yine şu ikisini çıkaracağız. İkisinden çıkaracağız bakın ipimizi. Bu şekilde üç tane ilmeğimiz var tığımızda. Bir tane daha doluyoruz. Hemen yanındaki tepe noktasına batıyoruz. Yine ikisinden çıkarıyoruz. Bu şekilde hemen bir tane daha doluyoruz. Hepsinden birden çıkarıyoruz arkadaşlar. Ve dört tane zincir yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Yine doluyoruz. Hemen yanındaki boşluğa batıyoruz. Şu şekilde. Yine ikisinden çıkarıyoruz. Bir tane doluyoruz. Hemen yanındaki boşluğa batıp yine iki taneden çıkarıyoruz. Şu şekilde. Yanındaki boşluğa batıyoruz. İki tane çıkarıyoruz. Ve bakın üç tane trabzanımız oldu burada. Dördüncüyü yapacağız. Hemen yanındaki boşluğa yine dolayıp batıyoruz. İkisinden çıkarıyoruz. Bu şekilde bakın bir, iki, üç, dört tane trabzanımız oldu. Bir tane dolayıp hepsinden birlikte çıkarıp dört tane zincirimizi çekiyoruz. bir, iki, üç ve dört. Videoyu çok uzatmamak adına şu şekilde gösteremeyeceğim. Çok uzuyor çünkü video şekliyle. Bu şekilde arkadaşlar hemen yanındakine hemen yanındakine dörderli trabzanlar yapıyoruz. Sona kadar geliyoruz. Arkadaşlar sıra sonumuza geldik. dört tane zincirimizi yaptık. Bağlantımızı yapacağız. Bakın bu noktaya. Özellikle açtım ben görebilin diye. Buraya bağlantımızı şu şekilde yapıyoruz. Ardından üç tane zincirimizi çekiyoruz. Sonra ikinci trabzanımızı şuraya yapacağız. Şu boşluğa buraya batıyoruz. Evet. Sonra bu zincirin içine dört tane ikili trabzan yapacağız. Sıra boyu bu şekilde ilerleyeceğiz. iki, üç ve dört. Sonra bu boşluğa bir trabzan yapıyoruz. Bakın buraya bir trabzan, sonra şuraya bir trabzan, buraya bir trabzan. Ardından yine zincirimizin içine dört tane trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki ve dördüncü. Sonra yine buraya ve buraya birer trabzan yapıyoruz. Sonra yine zincirimizin içine dört trabzan yapıp bu şekilde ilerliyoruz sıra sonuna kadar. Böyle bir e, kapanma olabilir. Daha sonrasında trabzanlarla doldurdukça e, bu düzelecek. Hiç merak etmeyin. Yine sıra sonumuza geldik. Şimdi e, birleştirmemizi yapıp birleştirme noktamız arkadaşlar, gördüğünüz şöyle daha net görünecektir. Burası. Birleştirmemizi yapıp dört zin, üç zincirimizi pardon üç zincirimizi çekiyoruz ve hemen zincirimizin dip noktasına trabzanımızı yapıyoruz. Bir trabzanımız, dört tane trabzan tek yapacağız. Ardından bir çift. dört tek bir çift şeklinde. Bir tekimizi buraya yaptık. Hemen yanına iki, üç ve dört.
dört tane tekimizi yaptık. Bir sonrakine çift trabzan yapıyoruz. bir, iki, ardından yine dört tane tek yapacağız. Yani dört tek bir çift, dört tek bir çift şeklinde bu sırayı tamamlıyoruz. El ütümüzü ihmal etmiyoruz bu şekilde. Sıra sonuna kadar dört tek bir çift ilerledik. Sıra sonumuza geldik arkadaşlar. Şimdi bağlantımızı yapıyoruz yine. üç zincirimizi çekip zincirimizin hemen altındaki noktamıza iki tane trabzanımızı yapıyoruz. Buraya bir çift yaptık. altı tane tek yapıyoruz. Ve bu sıramızı altı tek bir çift şeklinde tamamlıyoruz. üç, dört, beş ve altı tek. Bir çiftimizi yapıyoruz. Ve tekrar altı tek yapıp bir çift, altı tek bir çift sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Sıra sonumuza geldik. Ee, son trabzanımızı da yaptıktan sonra artık birleştirmemizi yapıyoruz. Birleştirip bir zincir çekiyoruz. Ee, bu sıranın tamamını sadece sık iğne yapacağız. Artırma yapmayacağız. Ee, her bir e, tepe noktasına birer kere sık iğne yaptıktan sonra e, bu şekilde bitirmiş olacağız. Tek bir zincirle sık iğnelerimizi yapmaya başlıyoruz. Buraya bir sık iğne. Sık iğne arkadaşlar dolamadan yapılıyor. Yani dolamadan şu şekilde batıyorsunuz. İlmeğinizi çıkarıp ikisini birlikte çıkarıyorsunuz. Hemen yanına aynı şekilde. Hemen yanına Bu şekilde tüm sıra boyunca sık iğnemizi yapıp birleştirmemizi yapacağız. Evet, sıramızın sonuna sık iğnelerimizle geldik. Şimdi birleştirmemizi yapacağız. İpimizi hafif şu şekilde esnetiyoruz. Motifimizi ters çeviriyoruz. İpimizi bu tarafa alıyoruz. İlk sık iğnemizin, buradaki ilk sık iğnemizin içinden geçirip öndeki ilmeği buradan geçirdik. Biraz esnettik. Ardından bakın ipin hemen yanında şu şekilde bir çizgi, bir de öndeki iki kanadı görüyoruz. Bize yakın olan tek kanadı. Hem buradan hem de bize yakın olan tek kanattan bu şekilde ilmeğimizi şu şöyle getiriyoruz. Bu ikisinin birden içinden çıkarıyoruz. Biraz sıkıyoruz. Bakın böyle. Sonra ipimizi yeteri kadar kesiyoruz ve bu ilmeğimizi ilmekten ipi çıkarıyoruz. Bu şekilde çıkardık. Bakın kapanışımızı görüyorsunuz, gayet muntazam. Bu ipi de arkadan yürütüyoruz. Şu şekilde kaybedeceğiz içe doğru. Şimdi arkadaşlar iki tane motifimizi yaptık. Yani ben yaptım. Sizler de ikinci motifinizi de yapın. Sonrasında yan taraflara geçeceğiz. Çantamızın yan yüzünü yapacağız. Bu şekilde içeriye doğru yürüttük. İpimizin fazlasını kestik. Evet, şu an çantamızın yan yüzüne başlıyoruz. on bir tane zincir çektik. on bir zincirden sonra içine dokuz tane ikili trabzan yapacağız. Buradaki üçüncü zincirimize bir tane dolama yaptık ve şu şekilde ikili trabzanımıza başladık. Buradaki zincirimiz hariç dokuz tane ikili trabzanımız olacak. iki, üç, dört, evet sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz son. Evet, şimdi iki tane zincir çekiyoruz ve arkaya dönüyoruz. Zincirlerimizi önde çekip arkaya dönüşümüzü yapıyoruz. Buradaki zincirimizin hemen altında bir noktamız var. Buraya yapmayacağız arkadaşlar. İlk trabzanımızı alttaki trabzanın hemen üstüne yapıyoruz. Yani buraya. bir, iki, sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Her bir alttaki trabzanın tepe noktasına üstte de birer tane trabzan yapıyoruz. sekizinci trabzanımız ve dokuzuncuyu da, bakın burada altta iki tane zincirimiz vardı. Zincirin tepe noktasına batacağız. Yani ikinci zincirin tepe noktasından mutlaka bunu yapalım, yoksa e, düzgün bir motif elde edemeyiz. Bu şekilde bakın, mutlaka o en sonda o iki zincirin en son tepe noktasına batıp bir trabzanınızı çıkın. Yine iki zincirimizi çekerek arkaya dönüyoruz. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş diyerek ilerleyeceğiz ve yine sona geldiğimizde sona geldiğimizde buradaki zincirimizin ikinci zincirin bak üstteki tepe noktasına son trabzanımızı yaparak yine iki zincir çekip dönüyoruz. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz.
Evet, e, bu şekilde yan yüzümüzü ilerlettik. Toplamda otuz altı sıra örüyoruz. Yani şu şekilde bir, iki, üç, dört diyerek otuz altı sıra ördük. otuz altı sıranın sonunda şu şekilde bir zincir çekiyoruz. Kenarlarımızı sık iğne ile böyle bir düzene sokacağız ki e, ön kapak ve arka kapakla birleşirken bu yan tarafımız e, dikişte bize kesinlikle o sık iğnelerin tepe noktaları gerekecek arkadaşlar. O nedenle her tarafını bir sıra sık iğne yapacağız. Sık iğnemiz neydi? Bir zincirimizi çektik. Hemen yanına dolamadan bir tane giriş yapıyoruz. Şu şekilde ikisini birlikte çekiyoruz. Bir tane bu sık şeyin pardon trabzanın olduğu noktaya sık iğne yapıyoruz. Bir tane de şuradaki boşluğumuz var. Bakın buraya da bir tane. Şurada şu boşluğumuza yine bir tane. Bir tane yine bu, bu boşluğumuza. Hemen yanına bir tane. Bu şekilde e, dört tarafını da sık iğne ile geçiş yapacağız. Demek istediğim şu, bakın şu bunları dikmek çok çirkin bir görüntü oluşturur. Ama sık iğne yaptığımızdaki bu başakların aralarından giriş yaparak dikişimiz düzenli olacak. Evet, çantamızın yan tarafını da sık iğne ile her tarafını dolaştık. Dört bir tarafını. Bir miktar uzun ip bıraktım ben, dikiş için kullanacağız bunu kapaklarla birleştirirken. Motiflerimi ve bu parçamı da hafif bir ütüledim. Siz de ütüleyebilirsiniz. Bir zararı olmuyor. Sadece böyle daha da muntazam bir görüntüye kavuşuyorlar. Sonra içinin astarı ve keçesini de şu şekilde iki tane yuvarlak kendi boyutunda keçe kestim. Keçenin üzerine motifimi koyup kalemle çizdikten sonra bu şekilde keçeler elde ettim. Ee, aynı zamanda yan yüzü için de yine aynı şekilde uzun bir keçe kestim. Onun büyüklüğünde dikiş payları bıraktım çok hafif ve astarını geçirdim. Astar için de arkadaşlar şu şekilde böyle kumaşımızı Bakın nerede? Evet, burada. Kumaşımızı şu şekilde temiz yüzleri üst üste gelecek şekilde içte kalacak. Dışta ve bu tarafta gördüğünüz gibi katlanmış kumaşa keçemi koydum. Sonra kalemle çizip kalemle çizdiğim yerden bir miktar pay bıraktım. Oradan yuvarlak bir şekilde e, diktim. Bir miktar boşluk bıraktım. El dikişi de yapabilirsiniz, makine dikişi de yapabilirsiniz. Ben makinede diktim. E, bu şekilde biraz boşluk bıraktım. Keçeyi içine e, sonra ters çeviriyoruz. Ters çevirdikten sonra keçemizi bu şekilde ters çeviriyoruz. Düz yüzü geliyor. Keçemizi içine yerleştirip ardından elimizle buraları tutturuyoruz. İğne ve iplik yardımıyla tutturup e, çantamıza dikmeye başlayacağız. Bakın burada bir tane yaptığım var. Bu şekilde. Bu parça için mesela e, naylon bir iplikle dikebilirsiniz. Sağlam bir ip olması lazım. Hayalet ip de olabilir. Onu da dikebilirsiniz. Daha iyi olur hatta. Tuhafiyelerde var hayalet ip. Bu şekilde iğne yardımıyla tutturarak hem bunu hem bu parçalarımızı aynı şekilde dikiyoruz. Ve sonrasında en son bütün parçaları bir araya getirdiğimizde gerçekten çok keyifli bir bölüm orası. Ee, çantamız hemen hemen bitmiş gibi olacak. Sadece askısını yapacağız, çıçıtını takacağız ve süslemesini yapacağız.